Dışişleri Bakanı John Kerry, Suriye'de hükümet destekçileri, ılımlı isyancılar ve IŞİD militanları arasında 4,5 yıldır süren çatışmaları sona erdirmenin kolay bir yolu olmadığını söyledi.
My friends, the challenge that we face in Syria today is nothing less than to chart course.
Suriye'deki krize çözüm bulmak, cehennem ateşinden kaçmanın yolunu bulmakla eşdeğer.
Kerry, koalisyon güçlerinin IŞİD'i hedef alan saldırıları yoğunlaştırmasının Suriye krizini çözmeye yönelik iki taraflı yaklaşımın parçası olduğunu söyledi. Koalisyon, ılımlı isyancılara teçhizat desteğinde bulunacak, hava saldırılarını yoğunlaştıracak, IŞİD'in kalesi Rakka'ya baskıları arttıracak. Kerry, IŞİD'i yenmek için Suriye'deki savaşın sona ermesi gerektiğinin altını çizdi. Dışişleri Bakanı yarın Viyana'da başlayacak olan görüşmelere Rusya, Türkiye ve Suudi Arabistan'ın katılacağını bildirdi.
The best opportunity we have is to try to come to the table and recognize there has to be a political solution that everybody has talked about.
Elimizdeki en iyi fırsat tüm tarafları masa başına toplamak ve herkesin sözünü ettiği siyasi çözümü aramak.
Amerikan Senatosu dün Amerika, Rusya ve İran arasında görüş ayrılıklarının hakim olduğu bir ortamda Suriye'de barış sağlamanın mümkün olup olmayacağını tartıştı. Rusya ve İran Suriye'ye yaptıkları müdahaleyi arttırdı.
They've both increased their military investment in Syria.
Her iki ülke de Suriye'deki askeri yatırımlarını arttırdı.
And what I fear is that they think that because they have taken more control of the military situation, that they'll be able to dictate the terms.
Rusya ve İran'ın Suriye'de askeri kontrolü ellerine aldıkları için tüm koşulları kendilerinin belirleyeceğini düşünmesi beni korkutuyor.
Kerry, Viyana'daki toplantıların amacının Suriye krizine erken çözüm bulmak ve Suriye'ye barış getirmek olduğunu vurguladı. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.